Gerekiyor.
Stres son zamanlarda en çok duyduğumuz kelime. Maalesef modern çağın önemli sağlık sorunlarından da biri. Peki stresle nasıl başa çıkabiliriz? Hangi yiyecek ve içecekler stresten kurtulmamıza yardımcı olur? Muhabir arkadaşımız Aysima Soybaş sizin için araştırdı.
Stressiz günümüz yok ki kızım. Baştan aşağı stressiz.
Gün içerisinde yaşadığımız stres yetmiyormuş gibi üzerine bir de şehir hayatının getirdikleri ekleniyor ve stres katlanarak çoğalıyor. Bu durumdan korunmak içinse stres savar yiyecek ve içecekler tüketmemiz gerekiyor.
Şeftali ve kayısı yazın en güzel meyveleri ve vücudumuzu dış etkenlerden koruyup ödemi çözen, güçlü tutan ve strese karşı bomba gibi olmamızı sağlayan meyveler.
Karpuz, ekmek, peynir.
Fazla bir şeyi kafaya takmayarak e, gereksiz şeyleri, üzülecek şeyleri stresten kurtulabilirsiniz.
Domatesteki kırmızı rengini veren maddeler, antioksidan maddeler ve fitokimyasallar dediğimiz maddeler e, hem antikanserojen, metabolizmasındaki toksin maddeleri atıyor. Aynı zamanda da vücudumuza stres yaratacak e, maddeleri uzaklaştırmayı sağlıyor.
Sebze yemekleri, yoğurdu çok severim.
Mutluluk hormonunu artırıp metabolizmayı güçlü tutan kuru yemişlerin başındaysa ceviz ve badem geliyor.
Taze ceviz stresle başa çıkmamıza çok daha faydalı. Badem de her gün bir avuç yememiz magnezyum açısından çok önemli.
Çikolata mutluluğun kaynağı. Yediğiniz zaman serotonin salgılarken aynı zamanda kalp sağlığınızı koruyacaksınız.
Yağlı kremalı çikolatalar yerine direkt bitter ya da sütlü çikolata tercih edip ve çikolatayı tok karnına yiyelim. Aç karnına değil, yemek üzerine yememiz gerekiyor.
Çikolata yerken mutlu oluyorum, dondurma. <laughs> Tatlı şeyler.
Çikolata çok mutluluk veriyor gerçekten. Onu yediğim zaman daha böyle bir yüzümde güller açıyor.
Gün içerisinde yaşadığımız stresten arınmak için gece yatmadan önce bir bardak süt içmemiz yeterli. Ama stresle savaşan en önemli içecek su.
Vücudumuz su kaybettiğinde farkında olmadan stres seviyemiz ciddi bir şekilde yükselir. Ayran çok önemli gün içerisinde. Çay, kahve hepimiz seviyoruz. En ideal kahve Türk kahvesi.
Yatmadan önce süt içiyorum, rahatlıyorum, çikolata yiyorum. Bu şekilde rahatlıyorum yani.
Melisa otu içiyorum, beni sakinleştiriyor, iyi geliyor.
Peki içeceklerden neler var tükettiğiniz?
En çok milli içkimiz ayran.
Yiyeceklerle zenginleştirilmiş yeterli ve dengeli beslenmenin yanı sıra genel anlamda dikkat etmemiz gereken birkaç unsur daha var.
Hızlı kilo vermeyi hedefleyen diyetler kesinlikle yapmamamız gerekiyor. Zayıflama çayları, zayıflama ilaçları kesinlikle kullanmamamız gerekiyor. Uykusuz kalmamak gerekiyor. Aşırı alkol kullanmak çok ciddi, ertesi gün vücudunuzu yorduğu için stres seviyenizi çok ciddi yükseltir.
Stresten korunmak için kendimi inzivaya çekerim bazen. Güzel bir yatarım, dinlenirim.